Mevcut kanunlar, bakınız, ceza kanunları insanları ıslah etmeye yetmiyor. Bakın demokrasi ülkeyi mutluluğa götürememiştir. Demokrasi, demokrasi, bakın. Senelerdir demokrasi, demokrasi, hani cumhuriyet, cumhuriyet, cumhuriyet. Arzu ettiğimiz mutluluğu verebilmiş midir, verememiş midir? Vallahi verememiştir. Hani mutluluk? Ateş çemberini önleyememiştir. Kurulan hükümetler memleketi mutluluğa götürememiştir. Hükümetler, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri demokrasi alanında, demokrasi içerisinde 1950'den sonra kurulmaya başlanmıştır. 1950'ye Adnan Menderes'e kadar tek parti diktatörlüğü var mıydı, yok muydu? Tek parti, ikinci parti yoktur. Demokrasi. 1950'ye kadar Türkiye'de demokrasi yoktur. Tek parti, milli işler. Yat yat kalk kalk. Askeri idareydi o zaman. 1950'den sonra demokrasiye geçtikleri onlar söyledi, onlar söylüyor. 1950'den sonra hükümetler kurulmaya başladı normal normal neyse. Söyler misiniz Müslümanlar? Şu soruyu hepinizin vicdanına havale ediyorum. Beni dinleyen siz Müslümanların vicdanına emanet ediyorum şu soruyu. 1950'den 1993'e kaç sene geçmiş söyler misiniz? 43 sene geçmiştir. 43 yıl geçmiş. Şu anda başımızdaki hükümet kaçıncı hükümettir? Sayısı numarası kaçtır? 50. 43 yılda 50 hükümet kurulmuş. Her hükümet bir sene bile devam edememiştir. Hiç düşündünüz mü? 43 senede 50 hükümet kurmuşlar. Görüyor musunuz Müslümanlar? Yani normal bir hükümet 9 aydan fazla kalamamış sahnede. İnmiş binmiş, o hükümet inmiş, öbür hükümet çıkmış. İn bin, gir çık. Böyle istikrarsız, böyle devamsınız. Japonya'da seçimleri dinlemişsinizdir haber ajanslarından. İşte geçenlerde yönetimi bir başkasına devreden Japon hükümeti, dikkatinizi çekmiş olması lazım. 38 seneden beri aynı hükümet devam ediyordu. 38 senede bir hükümet. Yani seçilen, kurulan hükümet Japonya'da 38 sene aynı hükümet devam etmiş. Daha orada kalkınma olmaz mı? Daha orada yükselme olmaz mı? Daha orada istikrar olmaz mı? Daha orada istikbal olmaz mı? Bizde ise 1950'den sonra kurulan hükümetler, işte şu anda bayan bir başbakanın başında bulunduğu hükümetin numarası, yaka numarası 50. hükümettir. 43 senede 50 hükümet. Nerede kalkınacaksın? Nerede yükseleceksin? Hani mutluluk, hani eşitlik, hani eşit dağıtım, hani üretim kaynaklarının çoğalması, hani işsizlik önlenecekti? Şu anda resmi Çalışma Bakanlığı'nın raporuna göre Türkiye'de 9 milyon işsiz var. 9 milyon işsiz. Efendiler düşünüyor musunuz, bu 9 milyon oyuncak değil. Avrupa ülkelerinin pek çoğunun nüfusundan daha fazla bizde işsiz var. Her bir işsiz insanı 3 kişiyle alakadar olarak düşünün. Her işsiz adamın 3 tane de yakını, çoluğu çocuğu etrafı bulunsun. 3 kişiyle irtibat kurun her işsiz için. O zaman netice ne oluyor? Siz söyleyin, 27 milyon. Siz bunu 30 milyon yapın. Bizim umumi nüfusumuz 60 milyon. Demek ki yarısı işsiz ve perişan durumdadır. Hani Cumhuriyet bize mutluluk getirecekti?
Hani işsizliği önleyecekti? Hani barış sağlayacaktı? Barış. Hepiniz biliyorsunuz Cumhuriyet'in en sıkı sarıldığı ilkelerden, laflardan, sözlerden birisi de yurtta barış, cihanda barış lafıydı. Laf diyorum çünkü hiçbir sağlam kaynağı yok. Yurtta barış, cihanda barış. Söyle yavrum bu kelimeyi, söyle hemşerim, söyle yurtta barış. Yurdun neresinde barış kaldı? Yurdun neresinde barış kaldı? Bugün doğuya, İstanbul'dan doğuya otobüsle yolculuk yapmak isteyen bir vatandaş yazıhaneye gidiyor, otobüs yazıhanesine. Hemşerim bana öyle bir otobüste yer ver ki diyor, Erzurum'u, Erzincan'ı gündüz olarak geçeyim, Kars'a da gündüz ineyim, aman geceye vermesin diyor. Niye? Barış nerede? Uçaktan başka vasıtaya binemiyor ileri gelenler. Geçen gün Erzurum'dan tanıdığım bir orta sınıfın da altında bir esnaf Müslüman, Mahmut Paşa'da tesadüfen gördüm. Hayırdır dedim, ne arıyorsun dedi, İstanbul'a geldim, işim var hocam. Neyle geldin dedim, uçakla gel. Ya sen nasıl uçakla geldin, fakir bir adamsın. Dedi eşyamı sattım, uçakla geldim, karadan gelmek mümkün değil hocam dedi. Hani yurtta barış? 70 sene sonra bu noktaya mı gelecektik Müslümanlar? Barış nerede? Bana bunu söylesinler. Evet. Askerler, düşünün Mehmetçik dediğimiz Müslüman askerler otobüsle yolculuk yapamıyorlar. Geçen ders anlattım. Erzurum'dan otobüs kalkıyor, Erzincan'ın çıkışında otobüs eşkıya vasıtasıyla durduruluyor. Bunu bütün gazetelerde yazıp okumuşsunuzdur. Adam diyor ki 24 numaralı koltukta oturan yolcu aşağı insin. Adam iniyor. Kimliğini göster lan diyorlar, kimliğini gösteriyor. Ha sen o değilsin diyorlar. 24 numaralı koltukta bir binbaşı olacaktı. Nerede lan bu binbaşı? Yok diyorlar. Nasıl yok diyor. Şoföre uzanıyorlar. Ulan ne oldu bu binbaşı? Diyor ki haklısınız beyefendi. 24 numarada binbaşı vardı ama kimlik kartını unuttuğu için indi, öbür otobüse bindi. Onun yerini bu vatandaşa vermişler diyor. Ve çekip hırslarından şoförün alnından kurşunluyorlar otobüsün şoförünü. Muavinini aynı anda öldürüyorlar. Yolcuları da aşağı indirip otobüsü yakıp o yolun ortasında 8 saat yolcular sabaha kadar bekliyor. 24 numarada oturan binbaşıyı nereden haber aldılar? Nereden söylediler? Örgütleri nerede? Ajanları nerede? Telefonları nerede? Telsizleri nerede? Müslümanlar, nasıl olacak bu işler? Evet. Soruyorum size yine şu, beni dinleyen siz kardeşlerime soruyorum. Birkaç senedir İstanbul'da, başka vilayetleri bilmem ama İstanbul'da farkında mısınız? Apartmanlara giriş kapısından girdikten sonra daire kapıları geliyor biliyorsunuz. Katların başında daire kapıları var. Bu daire kapıları evvelce keresteden iken, ağaçtan yapılmış kapılarken şimdi onları söküp yerine çelik kapılar koyuyorlar mı koymuyorlar mı? Sebep ne? Barış olsaydı Türkiye'de, huzur olsaydı Türkiye'de, can emniyeti olsaydı Türkiye'de, mal emniyeti olsaydı bu kapıların çelik kapı olmasına lüzum ve ihtiyaç görür müydünüz? Bu hadise Türkiye Cumhuriyeti'nde barışın olmadığını gösteriyor. Huzurun olmadığını gösteriyor.
70 sene sonra apartmanın daire kapılarını değiştireceğimizi söyleselerdi kimse inanmazdı. Çelik kapılar. Bu da kafi değil, görüyorsunuz. O çelik kapıların üzerinde geçen sene bir tane anahtar varsa bu sene o anahtar kaça çıktı? 2'ye 3'e Cumhuriyetinde barışın olmadığını gösteriyor. Huzurun olmadığını gösteriyor. 70 sene sonra apartmanın daire kapılarını değiştireceğimizi söyleselerdi kimse inanmazdı. Çelik kapılar. Bu da kafi değil, görüyorsunuz. O çelik kapıların üzerinde geçen sene bir tane anahtar varsa bu sene o anahtar kaça çıktı? 2'ye 3'e çıkıyor. Her sene bir anahtar daha koyuyorlar. Kapıya anahtar takmakla memleketi huzura götüremezsiniz. Mümkün değil. Gönüllere, kalplere, vicdanlara hakim olmadan caddelere, çarşılara, kapılara, apartmanlara vallahi hakim olamazsınız. Hani sosyal barış? Mahkemeler ağzına kadar dava ile dolu. Boşanma davası. Karadeniz'de, Trabzon'da, Rize'de vesaire Karadeniz şeridinde Rus kapısı, Sarp kapısı, Rusya'nın fahişelerine, Rusya'nın orospularına açıldıktan sonra Karadeniz'de boşanma davaları %40 arttı. Bunu hepiniz biliyorsunuz, bütün devlet adamları biliyor. Niye bu milletin niye böyle hayatına kıyıyorsunuz? Niye bu milleti katlediyorsunuz diye, niye bu millete katlediyorsunuz dediğimiz zaman, tutmak isteyen Müslümana, bu tutumla bir yere varamayız diyen Müslümana, İslam'ın hakim olması lazım gelir diyen Müslümana şimdi hangi kelimeyle hitap ediyorlar siz söyleyin? Aşırı dinci. Bu kelimeyi çıkaranlar kafirlerdir. Hangi insanın ağzından aşırı dinci kelimesini işitirseniz bunu söyleyenin kafir olduğuna ben kalıbımı basarım. Dinin aşırısı olmaz. Dinin sahibi Allah'tır. Allah'ın aşırısı olur mu?